Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kahvaltıya kapya biberli omlet yapacağız sizlerle. Hatta ben yaptım, size sundum. Şimdi nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Evet, başlıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, kapya biberli yumurtamız için, omletimiz için diyelim. E, malzemelerimiz yumurta, kaşar peyniri, tereyağı ve iki adet kapya biber kullanacağım. Evet, şimdi yumurtalarımızı kırıp biberlerimizi doğrayalım. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı kırdık. Biberlerimizi de doğradık. Şimdi yumurtalarımızı hafif bir çırpıyoruz. İçerisine doğradığımız kaşar peynirini ekliyoruz. Sebzeli çok hafif, hem de metabolizmayı da hızlandırıyor. Daha fazla sebze eklersek içerisine. Ben şu an sadece biberli yapacağım ama kapya biber kullanacağım. Bunun içerisine işte maydanoz, kabak, yeşil biber, daha farklı biber sebzeler ekleyebilirsiniz. Arada öyle de yapıyorum ama bu sabah canım bu şekilde istedi. Böyle yapacağım. Evet, kaşarlarımızla birlikte yumurtamızı çırptık. Tuzumuzu da ekledik. Göz kararı, yani bir tatlı kaşığına yakın yeterli oluyor, öyle söyleyeyim. Şimdi tavamıza e, tereyağı ve biraz sıvı yağımızı alıp eritip yumurtamızı dökeceğiz. Evet arkadaşlar, tereyağımızı ve sıvı yağımızı koyduk. Tereyağımız eridikten sonra yumurtamızı içerisine dökeceğiz. Evet, yumurtamızı döküyoruz kaşar peynirleriyle birlikte. Şimdi kısık ateşte yumurtamız pişerken bir beş on dakika sonrasında biberlerimizi ekleyeceğiz. Bu arada biberlerimizi de farklı bir tavamızda hafif soteleyip üzerine ekleyeceğiz. Evet, biberlerimiz kızardı. Çok iyice kızartmadım çünkü şimdi yumurtanın içine girecekler. Kabıma alıp yumurtamın üzerine dökeceğim. Evet, kızarttığım biberlerimi sepeleme modunda İlave ettim yumurtamın üzerine gördüğünüz üzere. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğim. Evet arkadaşlar, yumurtamız hazır. Gördüğünüz üzere biberleriyle birbirine karıştı. Yumurtası hepsi pişti. Şimdi servis yapmak için tabağımıza alacağız. Afiyet olsun.